Hadi çocuklar, her şey tamam. Kilitleyin kapıyı.
Tamam. Geç kaldım, merak ettik abi.
Biliyorum. Tam iş üstündeyken iki kadın tuvalete girdi. Gerekli bağlantıları yapamadım. Gitmeleri için bekledim. Hadi.
Bu gece İtalyanları dolaştırıyoruz. Elif'i de alıp gelsene.
Yok. Ben gelmeyeyim çocuklar. Erkenden eve gideyim. Kendimi yorgun hissediyorum.
Bir tek atsan açılırdım be.
Başka zaman.
Hadi ısrar etmeyin artık. İsteseydi gelirdi.
O zaman iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Efendim.
Merhaba Yılmaz.
Ne istiyorsun Meral?
Sana bir haberim var Yılmaz. Daha doğrusu sana da bir haberim var. Bir dakika önce Kemal'le de konuştum. Şu anda ünlü açık pazarınızda binayı perişan edecek kadar büyük patlayıcı bulunuyor. En azından içerisini yeniden yapmanız gerekebilir. Tabii malların ne olacağını söylememe gerek yok.
Ne istiyorsun?
Tahmin et bakalım.
Şu anda bilmece çözecek durumda değilim.
Benden aldığınız her şeyi. Şirket hisseleri dahil her şeyi. Beni duydun mu?
Duydum.
İyi. Yeri ve zamanı Kemal'e bildirdim.
Kapı meselesini de söyleyin.
Ha, az daha unutuyordum. Açık pazarın giriş kapısı gözleniyor, haberiniz olsun. İçeri biri girecek olursa işlem erken gerçekleşir. Sonra üzülmeyin.
Ne oluyor?
Meral aradı. Açık pazara tahrip gücü yüksek bomba yerleştirmişler.
Ne istiyormuş?
Kaybettiği her şeyi geri istiyormuş. Şirket hisselerini.
Ben gidip İbrahim abiyi çağırayım da şunları taşısın. Aa, kapı kilitli.
Bizi unutup gitti mi acaba?
Ay yok artık. Hem zaten bekçi burada kalıyor. İbrahim abi! İbrahim abi! İbrahim abi!
Belki yemeğe gitmiştir.
Bizi kilitleyip. Eğer böyle bir şey yaptıysa bunun hesabını sorarım ona.
Dur canım, hemen telaşlanma. Yılmaz'ı ararız şimdi. Adamın telefonunu bulur gelip açar.
Kemal abinin telefonu meşgul. Belki o da beni arıyordur. Heh.
<laughs> Merhaba Yılmaz.
Merhaba Filiz.
Ben seni meşgul etmiyorum değil mi? Toplantıda mısın?
Evet toplantıdaydım, bitti.
Yılmaz, ben Sema ile açık pazardayım. Çok komik bir şey oldu. Burada kilitli kaldık.
Açık pazarda mısınız?
Evet. Bekçiye sesimizi duyuramıyoruz. Telefonunu bulabilir misin? Gelip bize kapıyı açsın.
Hemen bulurum. Sonra seni arayacağım Filiz.
Tamam.
Arayacak mıymış?
Hı hı. Halledecek.
Ne oldu?
Filiz içeride kalmış, açık pazarda. Sema ile birlikte. Kapıyı da üzerlerine kilitlemişler.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.